Merhaba, bu sunumdaki amaç araştırma problemleri ve bitirme çalışmasının e, öğrenciye neler kazandırması gerektiği ve dönemin sonunda neler sunulması gerektiği hakkında bir bilgilendirme yapmaktır. Beklentimiz, öğrenci bir problem veriliyor. Bu problem için bilgisayar mühendisinin teknolojik çözüm önermesi ve gerçekleştirmesidir. Çözümlerin alternatiflerinin de sunulması beklenir. Benzerlerine göre bir üstünlük var mı? En önemli sorumuzdur. Hazır kütüphane ve modüller mi kullanılacak, sıfırdan kodlama mı yapılacak? Buradaki amacımız bir çözümü ortaya koymaktır. Bu çözümün de alternatiflerine göre bir üstünlüğünün olması beklenir. Dersin hedeflerine bakarsak, literatür araştırma yeteneğinin kazandırılması gerekiyor. Konuya odaklı araştırma becerisi, karar, ve, karar verme ve mühendislik kazanımlarını uygulayabilme becerisini pekiştirmek, analiz ve inceleme sonuçlarını raporlama becerisi, araştırılan konuyu otorite karşısında sunabilme ve anlatabilme becerisi. Araştırma problemleri dersinde kodlamaya başlanması bekleniyor ama tamamlaması bitirmede aslında gerçekleşiyor. E, araştırma problemlerindeki dersimizin e, kazanımlarında e, rapor yazma, araştırma kabiliyetinin gelişmesi lazım. Alternatif çözümleri inceleyip bu çözümlerle beraber e, B planı hazırlayabilmeniz lazım. Bir de bu elde ettiğimiz kazanımları, yani çözümleri sunabilmeniz lazım. Bitirme çalışmasında da aynı hedefler var. Fakat burada araştırma problemlerinden farkı, bir konu hakkında zaten araştırmanızı yaptınız, alternatif çözümleri buldunuz. Artık bunların kodlamalarının tamamlanması gerekiyor. Bitirme çalışmasında e, sistemin çalışır olması ve bunun Docker gibi bir teknolojiyle gösterilmesi gerekiyor ki başka bilgisayarlarda veya bir sonraki gelen e, öğrencilere bunu göstermek kolay olsun. Şimdi literatür araştırma yeteneği e, kazandırmamız gerekiyor. Kullandığımız en önemli yazılım mendeley nokta com sitesi ve onun içerisindeki Referans Manager. Daha önce bir masaüstü uygulaması vardı ama onu değiştirdiler. Şu anda mendeley nokta com sitesini bir, bir uygulamanın içerisinde kullanmanızı sağlayan Referans Manager var. Öğrenci hesabınız olduğunda size ekstra e, bir saklama alanı veriyor. Avantajları var. Dolayısıyla Kocaeli Edu nokta T R mailiyle hesap açmanız lazım. Mendeley'de bilimsel makale, konferans yayınları, lisansüstü tezleri ve kitapları saklamamız mümkün. Orada birlikte çalışmamız için ortak gruplar açabiliriz. Paylaşım yapıyoruz. Dolayısıyla bendeki yayınları size, sizdeki yayınları da bana vermeniz için Mendeley'deki bir grup işimizi görüyor. Fakat bu sadece böyle bir de yayınları toplama yazılımı değil. P D F'in içerisinde eğer not alırsanız, sarıya boyarsanız, açıklama, yorum eklerseniz eğer bunlar senkronize oluyor. Bu alınan notlarda veya P D F'in içerisinde tam metin arama yapabiliyoruz. Bunların sonucunda bir tezinizi yazarken, araştırma sonuçlarını yazarken o aldığınız notlardan yararlanabilirsiniz ve referans verebilirsiniz. Referans vermek, e, tezde referans vermek sıkıntılı bir iştir. Çünkü e, numaralandırmalarla bir, iki, üç, dört, beş gibi referansları veririz ama sonra araya bir referans eklemek, iki numaralı referansı üç yapıp, üçü dört yapıp, beşi altı yapıp metin içerisinde uğraşmak zordur. Bu Mendeley e, Site Manager gibi bir eklentisi sayesinde bu işi kolaylaştırıyor.
Literatür araştırmaya başlamak için e, ilk kaynağımız diyelim Dergi Park olmalı. Dergi Park'ın içerisinde Türkiye'deki üniversitelerin özellikle e, yayınladığı dergiler var. Bilimsel dergilerde hakemlerin kontrol edip hakem yorumlarından sonra kabul edilmiş yayınlar bulunduğundan öncelikle Dergi Park'ı e, taramanız lazım. Web sayfasında, yani medium nokta com gibi bir siteye girdik. Oraya isteyen istediğini yazabilir. Doğru olur, yanlış olur. Bunu kimse kontrol etmez. Ama bilimsel yayınlarda bu hakemler tarafından kontrol edildiği için önemlidir. Türkçe sonuçlara ulaşmanız mümkün. Türkçe yazılmış makaleler işinize gelir. O yüzden buradan başlayabilirsiniz. Ve aslında kaynak kod aramak için GitHub kullanıyoruz ama bilimsel makalelerin kaynak kodlarıyla beraber verildiği depolar da var. Dolayısıyla bir, bir teknolojik çözüm arıyorsanız ilk önce GitHub'da arama yapmanız daha mantıklı. Ama arama yaptığınız zaman hiçbir açıklaması olmayan, sadece kodu olan ve depolar var. Bunlar da size bir fayda sağlamayacak. Hem e, dokümantasyonu, hem makalesi, hem kaynak kodu olan bir depo varsa en değerlisi odur. E, bir de tez yok nokta gov nokta tr diye bir sayfamız var. Buraya gidip e, lisansüstü, yani master, yüksek lisans ve doktora düzeyindeki tezleri tarayabilirsiniz. Eğer sizin yapmak istediğiniz konuda daha önce yapılmış bir tez varsa o sizin için büyük bir literatür araştırması kolaylığı sağlayacak. Çünkü tezler böyle yapılır. Önce var olan çalışmalar incelenir. Onlarla ilgili kimin ne yaptıysa aslında açıklamaları yapılır. Sonra kişinin kendi yaptığı çalışma açıklanır. Burada dikkat etmeniz gereken aranacak alanda tümünü seçmeniz. Yoksa sadece tez adında arıyor ve bulamıyorsunuz. Tümünü seçerseniz tezin e, özetinde de arıyor ama içinde aramıyor. Yani tam P D F dosyasının içerisinde arama yapmıyor. Sonra zaten her şeyi kapsayan scholar google nokta com. E, bu site zaten tez yok nokta gov nokta tr'de arama yapmıyor ama Dergi Park'ı da kapsıyor diye biliyorum. Ama bunun dışında İngilizce yayınları da, farklı dillerdeki bilimsel yayınları da, dünyadaki pek çok yayınları tarayabiliyor. Bir de Dataset Search diye bir hizmeti varmış arama motorunun. Burayı kullanarak veri seti bulabilirsiniz. Şimdi literatür araştırma yeteneğinde aslında sizin için en değerli sayfa Papers with Code. Yani makaleler, yayınlar ama kaynak kodlarıyla beraber yayınlar. Böyle bir mantıkla aslında birkaç sene çok da bir geçmiş yok. Yeni kurulmuş bir web sayfasıydı. Büyüdükçe büyüdü. Özellikle S O T A, yani şu andaki en güncel, en iyi çözümlerin bulunduğu, problemlerin en iyi çözümlerin bulunduğu bir alt sayfa açmışlar. Yani e, o siteye girerseniz örneğin nesne tanıma konusunda yapılmış çalışmaların şu anda o günümüzdeki, yani bugün için mesela olabilecek en iyi, en başarılı sonuçları orada sıralama halinde vermişler. Dolayısıyla iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki yılında yapılmış çalışmalar ve bunların ne kadar başarılı olduğu o web sayfasından bulunabiliyor. Eğer bir konu hakkında dünyadaki en iyi çözümün kaynak kodlarına ulaşmak istiyorsanız bu siteyi inceleyerek başlayabilirsiniz. Tabii o sitedeki kodları anlamak zor olabilir ama onları bir kütüphane gibi düşünerek uygulamak mantıklı. Yani nesne tanıma örneğini o yüzden verdim. Ben bir e, nesne tanıma projesini alıyorum. Onu kendi projemde kullanıyorum diye düşünmüştüm. Yap Benzet'teki Eder sayfamız var. Ben sizin kullanıcılarınızı orada tanımladım. Buraya giriş yapmanız için ilk, e, ilk giriş için kullanıcı adı numaranız, şifrede numaranız olarak ayarladım. E, ilk girişte sonra değiştirmenizi istiyor. Yanlış hatırlamıyorsam ya da zorlamadım, emin değilim. Mutlaka buraya giriş yapmanız lazım.
Burada bazı derslere e, sizi üye yapacağım diye düşünüyordum ama sonradan bazı derslere kendinizi kayıt ettirebilirsiniz diye e, bıraktım. Şimdi bazı derslere girdiğinizde kayıtlı değilsiniz diyebilir. Bazı derslere girdiğinizde de kendinizi kayıt etmiş olacaksınız. Örneğin orada teknik doküman formatı diye bir tane dersimiz var. Yani bütün bilgileri aslında o e-ders sayfasına koymak istemedim. Benim buradaki amacım işte sizin gibi e, birisine, bir öğrenciye bir konu hakkında e, elimdeki verileri düzenli bir şekilde sunmak da amacım. Yani oraya girdiğinizde dosyalar, e, dokümanlar orada olmayabilir. Örneğin orada R O S'la ilgili bir ders var. Onun içerisinde biz aldığımız planlar, notlar var. Ama dediğim gibi yani birinci amacımız oraya dokümanları eklemek değil, sadece yol göstermek. Yani güneş paneliyle ilgili takip sistemi geliştirdik. Bu oldukça kapsamlı bir projeydi. Bunun içerisinde nesnelerin interneti de vardı, Bluetooth haberleşmesi vardı, sunucu tarafında ölçeklenebilir bir sunucu mimarisi geliştirme vardı. Şimdi dokümanlarımız dağınık bir şekildeydi. Bu sitenin yani e-dersin amacı yapılan çalışmaların nokta atışı yerlerini göstermek. O yüzden orayı incelemenizde fayda var. Asıl bilgiyi daha önce wiki sayfasında topluyordum. Wiki sayfasının içerisinde öğrenciler kendileri bir şeyler ekleyebiliyor veya güncelleyebiliyordu. Dolayısıyla şimdiye kadar yapılan bütün çalışmaların aslında dokümanları, bilgileri burada. İşte e-ders sayfasının içerisinde de zaten çoğu zaman bu wiki sayfasına linkler bulunuyor. Buraya giriş yapmak için de e-ders sayfasının kullanıcı adı şifresini kullanacak şekilde ayarlama yaptım. Yani birbirlerinden bağımsız çalışabiliyorlardı ama ben değiştirdim. Şu anda ikisi aynı kullanıcı adı şifresiyle çalışıyor. Ee, siz daha önceki senelerde neler yapılmış, laboratuvarda hangi donanımlar var? Eğer bunları öğrenmek istiyorsanız wiki sayfasına bakmanız lazım. Bütün donanım bilgileri, hangi robotlar var, hangi e, tek kart bilgisayarlar, Raspberry Pi'lar, Arduino'lar, E S P otuz ikiler, kablolar var. Hepsini oradan görebilirsiniz. Şimdi AsciiDoc diye bir format var. Bu formatı aslında fazla bir zahmette bulunmadan, H T M L ile kodlama yapmadan şu gördüğünüz gibi sadece metin olarak bazı şeyleri ben yazayım. Fakat bunlar hem H T M L olarak web sayfasında görüntülenecek şekilde işlensin hem de bunlar P D F dosyasına dönüşebilsin. Bu bizim için bir kolaylık. Ama aslında bunu kullanma sebebim kaynak kodları geliştirdiğiniz uygulama neyse o uygulamada aynı zamanda notlar almanız. Yani bu AsciiDoc değil de Markdown gibi bir format da olabilirdi. Sadece Markdown daha basit. Yani etiketlerin sayısı içerisinde kullanabilecek etiket sayısı çok daha az. Burada bizim amacımız e, aslında AsciiDoc F X ile başlayabilirsiniz. AsciiDoc F X diye bir uygulama var. AsciiDoc F X'i aratırsanız web sayfasından indirebilirsiniz. Bu yazdıklarınızın nasıl görüneceğini hemen görebiliyorsunuz. Yani amacımız böyle kitap yazmak için veya ayrı bir doküman hazırlamak için bir yazılım kullanmak değil. Amacımız e, GitHub'da zaten kaynak kodları saklıyordunuz. GitHub'ın içerisinde aynı zamanda dokümanları da saklayalım. E, dokümanlardan kastettiğim şey şudur. Projenizin içerisinde kullandığınız teknolojiler, neleri yapmayı planladınız, neler eksik kaldı, neler yapılacak gibi kavramları burada anlatmanız lazım. Bir de kaynak kod parçalarının aslında e, yorum satırıyla açıklanmasını sağlamak istiyoruz.
Grafiğe gelirsek, yani mutlaka ve mutlaka grafik çizdirmeniz lazım. Ama bu grafik çizdirmek dışında tabii akış diyagramları isteyeceğiz. U M L sınıf diyagramları, U M L veri tabanı şemaları, bunları isteyeceğim. Bunlar için PlantUML kullanabilirsiniz veya diagrams nokta net gibi online bir çizim aracı kullanabilirsiniz. Microsoft'un Visio diye bir tane ücretli yazılımı vardı, hala var. Öğrenciler için ücretsiz sunuyordu bunu geçmiş yıllara kadar ama artık bu şeyden kaldırmışlar. Ben kontrol ettiğimde indiremiyordum. Üniversitenin anlaşması orada yok. Fakat sonra baktım bizim zaten SharePoint Office üç yüz altmış beş anlaşmamız var. Yani satın alınmış üniversite tarafından. Onun içerisinde Visio var. Yani online Visio kullanabilirsiniz. Diagrams nokta net'e gerek kalmadan. Şimdi ben bu ders için bir tane SharePoint sitesi, yani ekip sayfası açtım. Amacım bundan sonraki bütün bitirme tezi, araştırma problemleriyle ilgili benim hazırladığım dokümanları buradan paylaşmak. Öğrencilerin yaptığı bütün çalışmaları da bu sayfadan takip etmek. Ben eğer dosya paylaşacaksam belgelerin içerisine koyacağım. Herkesin de kendisine ait bir tane klasör veya burada emin değilim, kendisine ait klasör ismindense projeye ait klasör ismi daha mantıklı gelmişti. Projeye ait bir klasör, klasörün içerisinde öğrencinin yaptığı çalışmaları saklamasını istiyorum. Bu bitirme tezi, araştırma problemlerinin teslim edildiği en sondaki Word dosyasında içermeli, sunum için hazırlanmış PowerPoint dosyasında içermeli, e, grafik çizilecekse grafik dosyalarını içermeli, kaynak kodları içermeli, hazırlanan dokümanları içermeli. Bütün sizin projenizle ilgili her şey bu klasörde olmalı. Ha, bunun dışında bir de OneNote uygulaması var. Gene bu ekip sitesinin içerisinde. Bu web sayfasına alınmış bir görüntü. Burada size ait bir tane e, sayfa demeyeceğim. Burası bölüm galiba. Size ait bir bölüm olacak. Bu bölümün içerisinde sayfalar oluyor. Yani ben aldığım bütün notlarımı OneNote'a alıyorum. Yani yaptığım araştırmalar nelerdi? Hangi web sayfalarını gezdim? Bu tür bilgileri buraya hızlıca yazabilirsiniz. OneNote'dan sonra bunun bir Word dosyasındaki araştırma problemleri ya da bitirme tezi Word dosyasına dönüşmesi gerekiyor. Ee, sizin aslında böyle e, not defterine not alanları gördüm. Hani defterine, kağıda not alanları gördüm. Başka kaynaklara bir şekilde not alanları gördüm. Onlar için söylüyorum. Pratik, hemen bulduğunuz bir çözüm, bir bilgi varsa OneNote'a kaydetmeniz lazım. Şimdi ben niye istiyorum? Çünkü benim çalışmalarınızı takip ettiğim sayfa OneNote'tur. Yani oraya şöyle bir ifade yazarsanız kabul edilebilir. OneNote'a hani bu hafta yaptığım bütün çalışmaları belgelerin içerisindeki bir Word dosyasına yazdım. Bu da bir nottur. Ama şunun yapılması lazım, bu eksik kalmış, şu web sayfaları incelenmeli gibi bilgileri aslında OneNote'un içerisine ekleyeceğiz. Fakat bu sadece bir karalama defteri. Dönemin sonunda buradakilere bakılmıyor. Bir belgelerin içerisindeki Word dosyasını teslim edeceksiniz. Aslında bunlardan bahsetmiş oldum. Peki bu AsciiDoc'u niye öğrendik o zaman? Çünkü GitHub deposundaki kaynak kodlara açıklama yazmanız lazım. Bu açıklamalar kullandığınız çözüme ilgili, ilişkin teknik kısımlar olabilir. Kaynak kodlar olabilir. U M L sınıfları, sınıfların açıklamaları olabilir. Modüller olabilir. Neyi amaçladığınızı ve nasıl yaptığınızı, kurulum için neler gerekli olduğunu açıklamanızı sağlıyor. GitHub'ın içerisinde issues üzerinden proje yönetimi yapabilirsiniz. Yani oraya yazabilirsiniz. Eksikler var, hatalar var, düzeltilmesi lazım gibi. SharePoint'in içerisinde de proje yönetimiyle ilgili bir kısım var. Oraya da yapılacaklar, yapılanlar, neler yapılması gerekiyor yazabilirsiniz. Proje yönetmek de bir kabiliyettir. Bunu da kazanmanız lazım.
Şimdi konuya odaklı araştırma becerisi, yani literatür taramasını yapmayla ilgili konulardan bahsettik. Artık konuya odaklı araştırma becerisine geçiyoruz. Burada da öğrencinin çok çabuk dağıldığını görebiliyorum. Yani size verilmiş bir konu var. Bunu bir hafta içerisinde belki bitiremeyeceksiniz araştırmayı ama çok dağılmadan hemen sadece size verilmiş konu, yani sizin çözümünüzle ilgili alternatifleri içerecek şekilde araştırma yapmanız lazım. Bütün alternatifleri bulmaya çalışmanız doğru. Konuya odaklı olmak aslında bunu gerektiriyor. Ama bu alternatiflerin içerisinden de bir karar vermem gerekiyor. Yani en uygun hangisidir? Bu uygun olanı ben gerçekleştirebilir miyim? Bu uygun olan satın alınmamız, alma alınması gereken paralı bir kütüphane midir? Ücretli bir yazılım mıdır? Ücretsiz midir? Ücretsiz olması en iyi çözüm olduğu anlamına gelmiyor zaten. Bulunan çözümlerin uygulanabilir olması, yani sizin tarafınızdan kodlanabilir olması lazım. Eğer öğrenci bunu kodlayamıyorsa e, bir anlamı yok. Çok eski yazılmıştır. Şimdiki işletim sistemlerinde çalışmıyordur. Bunlar hep problemdir. Analiz ve sonuçlarda da artık bu alternatiflerle ilgili araştırmayı tamamladınız ve kendinize bir plan yaptınız. Ben bunu gerçekleştireceğim dediniz. İşte orada da bazen B ve C, D gibi planlar yapmak gerekiyor. Çünkü e, uzun bir süreç araştırma yapıldıktan sonra gerçekleştirme dönemin sonunda veya bir sonraki dönem bunlar gerçekleştirildiğinde bazı sıkıntılar ortaya çıkıyor ve bunu yapamadık diyor. Ben çalıştıramadım, hata verdi vesaire. Dolayısıyla o zaman tekrar baştan araştırmayı dönemeyiz. Zaten yapılmış olması lazım. Eğer başarısız olursam bunu kullan, bunun yerine bunu kullanacağım diyebilmeniz lazım. Bunlar bu araştırma problemlerinde e, edinilmesi gereken kazanımlardır. Dönemin sonunda da yani siz bir öğretmen gibi sıfırdan öğrendiğiniz her şeyi anlatmak zorunda değilsiniz. Zaten o beklenmiyor. Çünkü karşınızdakiler zaten bu konuda bilgi sahibi olan öğretim üyeleri olacak. Öğretim üyeleri de en temel seviyedeki bilgileri sorgulamaz ama yani size soru sorabilir. Sizin bilginizi ölçebilir. Fakat hazırladığınız sunumda problem neydi? Siz hangi çözümleri bulabildiniz? Ve bu bulduğunuz çözümlerden hangisini tercih ettiniz? Ve neden tercih ettiniz? Onu dinlemek istiyoruz. Bazen de sadece problem çözümlerine sözel olarak çözümler önerenler oluyor. Yani ben o teknolojiyi kullanırım, bunu yaparım, bunu yaparım. Fakat bununla ilgili bir gerçekleştirme yapmamışsa o da bir sıkıntıya neden oluyor. Çünkü bazı şeyler ancak gerçekleştirilmeye başlandığında ortaya çıkıyor. Çözümler bulunuyor. Şimdi bu araştırma problemleri için evet çok bakılmıyor ama bitirmeye geldiğimizde, yani şimdi benden bitirme dersini alan bir öğrenci varsa sadece araştırma yaparak e, bitiremez dersi. Bitirmedeki beklentim tamamen bir sistemi yüzde yüz çözümü değildir belki ama yani bir tane çözüm ortaya konulmalı, çalışabilir bir sistem olmalı, görsel bir şekilde biz bunu görmeliyiz. Yoksa sadece araştırma problemleri gibi olur. Araştırdım, birazcık da kodlama yaptım, olmaz. Bitirme tezinde dikkat edilmesi gereken e, sistemin çalışabilir şekilde kodlanmış ve raporlanmış olmasıdır. Bu dersteki anlatacaklarım bu kadar.